Sevgili dostlar selamlar. Bugün farklı bir içerik çekmek istedim sizlere. Şimdi bizim burada su piresi kültürümüz var. Aylar öncesinde Murat abiden satın almıştık ve çok şükür ki güzel ekmek yemeye başladım bunlardan. Çünkü bayağı bir var. Kendi kendine üredi işte, dolap uygulamasından sattık. Gardırop uygulamasından sattık. Yeri geldi elden sattık. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Şimdi bu bana lazım oldu. Şu kutunun içindekileri buna koyacağım. Yani biraz malzeme azaltacağım. Azalttığım malzemeleri de yine dolap uygulamasına koyup satışa geçeceğiz ve bize lazım olacak malzemeler kalacak sevgili arkadaşlar. Peki ne yapacağız? Onu da belirteyim. Şimdi bundaki pirelerin zaten çoğu normal su, pirelerimizin yoğunluğu biraz az olduğunun farkına vardım. Şu kovamıza koyacağız. Bu kovamızda birikimini yapacağız. Veya şu büyük kovaya koyarım. Yani tek bir yerde bulunmuş olacak. O şekilde kullanmayı düşünüyorum. Büyük ihtimalle şu kovaya koyarım. Ya da 5 litrelik şişelerim var. Onlara koyarım. Ağız kısımlarını keseriz. Şuraları keseriz. Onlar da üretimi çoğaltırız. Sizlere şöyle göstereyim. Bakın. Yoğunluğu çok fazla. Yani şöyle kesim kesim. Bazı yerlerinde çok fazla, bazı yerlerinde çok az. Dibi zaten yeşil su oldu. Bizim de yeşil suyumuz zaten var elimizde. Çok şükür onunla da herhangi bir eksiğimiz falan yok arkadaşlar. Ben en iyisi şu büyük kova yerine şunların ağız kısımlarını keseyim. Onlara koyayım. Onu da zaten buralarda bir toparlamak istiyorum. Yani şu kısım sadece benim olsun istiyorum. O yüzden bu kap bana lazım. Bunun kapağı falan da var zaten. Bunlarda farklı şeyler üretebilirim. Bilmiyorum. Bir malzemelerimizi toplayalım. Videomuza bakalım. Şimdi 10 litrelik şişemizin ağız kısmını kestik arkadaşlar. Biraz da yeşil su ekledik. Yeşil su biliyorsunuz ki pirelerin flamingo denilen doğal beslenme suyudur. Bunları alacağız. Şimdi pirelerimizi şöyle bir adet kepçe yardımıyla alımını yapıyorum. Bakın hepsi su piresi. Görüyor musunuz? Hepsi yumurtalı su piresi. Bunu direkt buradaki suyumuza bırakıyoruz arkadaşlar.
Tamam. Yine buradan aynı şekilde alıyoruz. Şöyle hatta ala ala gideyim. Şöyle toplayalım. Maşallah maşallah bayağı var. Bayağı üretmişiz. Yine aynı şekilde bırakıyoruz. Ve kime sattıysam ya da verdiysem arkadaşlar onlar da aynı şekilde üretmeye devam etti. Yani hiçbir şekilde paraları boşa gitmedi. Ha ne kadara sattım diyecek olursanız 0.5 litre su şişesiz, yani normal su artı 0.5 litre yeşil su 20 liraya sattım. Tabi dolabın kendi uygulamasının kesintisi de oluyor. Yani bana 13-14 lira gibi bir şey kalmış oluyordu. Çok şükür Allah bereket versin kimseye. Minnet etmeden kendi paramızı kazandık. Sizler de eğer kendi paranızı kazanmak istiyorsanız yardımcı oluruz her konuda. Bayağı varmış ya. Maşallah. Neden bu şekilde ağız kısmını kesiyorsun diyecek olursanız da pirelerin havayla temasını daha geniş yüzeylerde aldıklarını öğrendik. Yani şu şekilde dar olmayacakmış. Bu şekilde geniş olacak. Ne kadar çok geniş hitap ederse, yani akvaryum oksijenine hitap ederse o kadar fazla üretim sağlamış olursunuz. Dar alanlarda oksijenle temasları az olduğu için öldüklerini öğrendim. Şimdi bu kap lazım olmamış olsaydı yine bununla devam edecektim ama çok fazla yer kapladığı için almak istedim. Bakın hala topladığım, suyun üstünden topladığım halde pireler gelmeye devam ediyor. Hala bitmedi. Maşallah bayağı üretmişiz. Şöyle geri devam ediyoruz. Ben şu an çok fazla görmüyorum ama yine gelmeye devam ediyorlar. Şöyle şöyle şöyle.
Bakın her aldığımda doluyor maşallah. Ve bunların büyük ihtimal diplerdeki yumurtaları da olabilir. Onları atmayacağım, yine alacağım. Şimdi bu buna yeter. Bir de küçük 0.5 litrelik şu şişeden açalım. Buna da yapalım. Bunlar burada üresinler, çoğalsınlar. Kalanları da şunlara ekleyeceğim. İki tane daha şunlara koyarım büyük ihtimalle. Şimdi sevgili dostlar, buraya da pirelerimizi aldık. Şimdi su bu kadar kaldı ama şöyle bir durum var. Bakın sizlere yakından göstereceğim. Genç pireleri görüyor musunuz? Hepsi bu yosun gibi olan yerin içinden çıkıyor ve kenara toplanmış durumdalar. Yani bu şu demek, ben ne kadar çok alırsam alayım hep çıkacak bir yerden. Belki de 3. 5 litrelik şişe gelecek, hiç belli olmaz. Bakacağız şimdi. Bir şunları da alalım sizinle beraber. Ve gitgide çoğalıyorlar. Yani ben sayıyı azaltmaya çalışıyorum. Onlar çoğalıyor sevgili arkadaşlar. Ve sanırım da alamıyoruz. Alamamamızın sebebi de bizim kepçemizin gözeneklerinin büyük olması, büyük ihtimalle bundan kaynaklı. Eğer burayı komple direkt 5 litrelik şişeye aktarırım, hiç belli olmaz. Çünkü gelmiyorlar sevgili arkadaşlar. Görüyor musunuz? Harikalar. Sevgili dostlar, yaklaşık 25 litreye yakın su piresi çıktı. Ben bir kepçe de şu karides akvaryumumuzun içine koydum. Şöyle görmüş oluyorsunuz gibi. Zaten içinde herhangi bir balık yok. Sadece Oğuzhan'dan aldığımız karideslerimiz var. Sakura karideslerimiz. Kiraz değil. Çok yavrular, çok küçükler. 15 adet kadar sağ olsun bizlere vermiş. Tabana mos koyduk. Şöyle bu moslar da satılacak. Yine dolap üzeri hesabı üzerinden. Şu şekilde akvaryumumuza bakıyoruz. Diğerleri de balkonda. Balkondan aldıktan sonra yine kültür kültür büyük ihtimal satarım ya da deniz akvaryumumuzda palyonçolarımız için kullanırız. Bakalım nasip ilerleyen günlerde ne olacak göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.